Covid on dokuz pandemisine dikkat çekmek ve yaklaşan Öğretmenler Günü münasebetiyle Alanya Belediyesi tarafından düzenlenen Pandemiye Karşı Öğretmenler Günü şenliği sona erdi. yüz yirmi beş sporcunun katıldığı etkinlikte dereceye girenler ödüllendirildi.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm öğretmenler.
Alanya Belediyespor Tenis Antrenörü Seyhan Demir koordinatörlüğünde Halim Ağa Tenis Kortu'nda yapılan ve şenlik havasında gerçekleştirilen turnuvanın sunuculuğunu Alaaddin Keykubat Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Araştırma Görevlisi Özlem Üner'in yaptığı turnuvada dereceye girenler ödüllerini Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel, Alanya Belediyesi Başkan Yardımcısı Hasan Erdoğan, Alanya Belediyespor Başkanı Mehmet Erken ve Alanya İlçe Gençlik Spor Müdürü Emre Kıldırgıcı'dan aldı. Alanya Belediyesi Pandemiye Karşı Öğretmenler Günü şenliği ödül töreninin ardından çekilen hatıra fotoğrafıyla tamamlandı.
Tamam başkanım. Peki başkanım.